Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Her gücü o aşıyor.
İstanbul Film Festivali'nden en iyi filme verilen Altın Lale dahil iki ödül kazanan Yurt filmi Türkiye'de vizyona girdi.
Bakarsan bu doğru değil Hafız. Bazı insanların daha yüksek rütbeleri vardır. Bunlar ilahi bir nurla bezenmiştir. Onlar oradadır.
Anne, ben geri gitmek istemiyorum.
Yurt, Nehir Tuna'nın ilk uzun metrajlı filmi. Dünya prömiyerini 80. Venedik Film Festivali'nde yapan Yurt, birçok festivalden de ödülle döndü.
Parasıyla her şeyi çözeriz.
Eylül ayında ilk premierimizi yaptık, dünya premierini Venedik'te. Ondan sonra da Avrupa'da, Asya'da birçok festivalde yarıştık, bulunduk, seyirciyle buluştuk. Çok güzel bir tecrübeydi. Hemen hemen birçoğuna gitme şansını yakaladım.
Basında araştırdığımda şöyle cümleler var. Sinematik bir mücevher, birinci sınıf bir yapım, sağlam ve iyi yazılmış bir film. Bu ilk uzun metrajlı filmini yapan bir yönetmen için çok büyük bir geri dönüş değil mi? Çok gurur verici bir şey değil mi?
Evet, sağ olsunlar. <laughs> Emeklerimizin karşılığını aldığımızı hissettiren bir geri dönüş oldu. Bu süreçte de ben çok öğrendim. Yani çok uzun bir sürece yayılan bir projeydi ve adeta bir okul gibi onunla yaşadım, onunla öğrendim, onunla güldüm, onunla ağladım gibi bir şey oldu yani aslında. Dolayısıyla bu kadar zamana yayılmış ve sindirilmeye fırsat bulunmuş bir proje olduğunda da tabii ki o süreçte insan olgunlaşıyor, deneme yanılmalarla kendi sesini bulma yolunda ilerliyor.
En iyi film. Büyürken oradan oraya savrulan, yaşadığı baskılar arasında sıkışan ve kendi kimliğini bulmaya çalışan genç bir bireyin hikayesini cesaretle risk alarak aynı zamanda özgün bir sinema dili arayışıyla anlatma çabası nedeniyle Yurt.
Yurt.
Dünyada birçok yerde ödülleriniz var. Birçok festivalde ödül aldınız. En sonunda başta da dediğim gibi İstanbul Film Festivali'nde. Ülkenizde ödül almak daha ayrıcalıklı geliyor mu size?
Kesinlikle yani her sene katıldığım, film izlediğim, havasını soluduğum bir yerde bu ödüle layık görülmek tabii ki daha da anlamlı. Ya bir de hani ilk defa Türk seyircisiyle buluştuk ve hani nasıl karşılanacağını Çok merakla bekliyorduk biz de. Tabii ki yani bu kültürü ve hani Türkiye'nin yakın politik tarihine de hakim insanların nasıl karşılayacağı benim için de çok büyük bir merak konusuydu. Ama tabii ki bu uluslararası seyirciden de farklı olmadığını da gördüm. Tabii ki yani daha detaycı gözler olabiliyor ve hani belki kendilerine ait olduğu tarafın daha fazla eleştirildiğini düşünen kesimler olabilir. Ama ben tabii ki olabildiğince burada objektif kalarak aslında bir çocuğun gözünden bunu arka planda görmeyi hep tercih ettim. Çünkü onun üzerindeki yansımaları beni ilgilendiriyordu. Dolayısıyla da sevenler olacaktır, sevmeyenler olacaktır. Hani bunlar hep kabulümüz ve hani tabii ki herkesi memnun etmek tabii ki mümkün değil. Ama şu an için çok mutluyum geri dönüşlerden.
Ben de eski okulumda korodaydım.
Niye çıktın?
Buraya gelince korodan da çıkmış oldum.
Ha, tabii.
Belki ikinci dönem tekrar girersen bana da haber verirsin.
Veririm tabii. Veririm. Girerim de zaten.
Peki filmin bir de konusunu anlatabilir misiniz bize?
Ahmet 14 yaşında, babası yeni dini keşfediyor ve Ahmet'in de aslında o minvalde yetişmesini istediği için onu bir yatılı dini eğitim veren bir okula veriyor. 90'ların ikinci yarısında. Türkiye'deki politik atmosferin adeta en tansiyonlu olduğu o dönemde. Dolayısıyla Ahmet de babasının beklentileri ve büyümenin getirmiş olduğu karmaşalar, acılar arasında babasını memnun etme çabasını ve bir aidiyet arayışını aslında izlediğimiz bir film.
Peki bu senaryoda size ait çıkış noktanız neydi? Neden bu konuyu işlemek istediniz?
Tabii ki hani yarı otobiyografik bir özelliği var. Kendi hikayemden yola çıkarak senaryolaştırdım ve ya en büyük hani neden bu proje dendiğinde en büyük cevabı bu aslında. Bir de benim her zaman aslında büyüme hikayeleri çok ilgimi çekmiştir. Belki de gerek hani kendi tecrübemin biraz aileden uzak olmanın da getirdiği çok büyük bir karamsarlık ve hani arayış içerisinde olma hali beni cezbediyordu ve oralara biraz aslında ışık tutmak istedim ilk projemde ve tabii ne kadar aslında kişisel bağınız varsa yaptığınız, özellikle ilk işte, yani belki de tabii ki kısa filmler yaptık ama hani bu ilk uzun metraj ve hani insanların da aşina olmayabiliyorlar ve bu noktada hani İlk projeleriniz her zaman hani siz kimsiniz ya da nereden geliyorsunuz, bütün bunları barındırdığı sürece daha fazla aslında hoşgörüyle karşılanan, belki daha çok aslında sizden beklenen bir şey haline geliyor. Dolayısıyla daha anlamlı. Benim için de öyle oldu. Yani çok büyük bir duygusal bağım var bu filmle ve hayata geçirmiş olmaktan dolayı çok memnunum. Bu ödülü benim onunla geçireceğim yılları benden alarak onunla birlikte olmayı tan beni mahrum bırakan, ancak bu travmayı çözmem için sinema aşkımı her zaman desteklemiş olan babama ithaf etmek istiyorum.
İstanbul Film Festivali'nde ödül alırken bu ödülü babanıza ithaf ettiniz. Neden?
Aslında filmi de babama ithaf ediyorum. Çünkü yani bu filmin olmasının en büyük sebebi aslında. Ve hani böyle bir yolculukta beni hep desteklediği için belki ve hep yanımda olduğu için, hiçbir zaman desteğini esirgemediği için ona adamak istedim. Bir de zaten hikayeyle de çok doğru orantılı. Yani Ahmet de hani çok babasına düşkün ve aslında bütün bu olanlar olmadan önce arkadaş gibiler. Ama tabii ki zamanla aralarına adeta bir duygusal duvar örülüyor. Ve Ahmet de her zaman bunu aşmaya çalışıyor. Ta ki bunu asla ve asla ne yaparsa yapsın aşamayacağını anlayana kadar, bir başkası olmaya zorlandığını anlayana kadar ve orada bir tercih yapıyor. Dolayısıyla hani baba faktörü çok büyük bir etkendi. Hem Ahmet için hem de hani benim kendi hayatımda en çok hak eden kişinin o olduğunu düşünüyorum.
Kısa filmleriniz var bundan önce. Daha en son çektiğiniz Ayakkabı'da oyuncu da hatta Can Bartu Arslan oynuyor. Hemen hemen aynı ortamlarda ve aynı hırsızlık ve leblebi olayı da var. Bu bir ön hazırlık mıydı o?
Evet, o atmosferi test etmek, belki yapabileceğimi gösterebilmek adına yaptığım bir ön çalışmaydı. Yani bu kısa filmin haricinde de aslında çok fazla yönetmenlik denemelerim oldu. Yani egzersizlerim diyeyim. Ondan önce de hani kısa filmlerim vardı. Ama tabii ki en yoğunlaştığım şey bu sonlara doğru işte ayakkabıyla birlikte bunun nasıl hayata geçeceği, geçtiğinde nasıl bir dünya olacağı, hani nasıl bir ritmi, bir görseli nasıl olacağına dair bir kanıt aslında gerekiyordu ve o anlamda Benim için çok yol açıcı bir tecrübe oldu. Tabii yani tematik olarak da benzer şeyler geçiyor. Hatta yani o zaman bu senaryo vardı. Belki daha eski draftlarda ama vardı. Onun içerisinden bazı şeyleri almak istedim. Bu bahsettiğiniz noktalarda aslında yurtta da yer alan ve benim çok ilgimi çeken her zaman, çocukken de beni çok etkilemiş noktalar ve onlara yer vermek istedim. Ve bir adeta bir vicdan muhasebesi yaptığı Hakan'ın küçük tatlı bir hikaye. Yani kendi başına ayakları üzerinde durabilen bir yapı olması itibariyle özellikle o kesimi seçtim.
İyi bir Müslüman ol yeter. Arzularımız, tutkularımız şey olur ya, onu istemediğimizde işte.
Yurt filminin oyuncu kadrosunda Doğa Karakaş, Can Bartu Aslan, Tansu Biçer, Didem Ellialtı ve Ozan Çelik var.
Boktan yerden kurtulmuşum.
Ben oğlumu görmek istiyorum.
Karakterim Hakan. Hakan çok kalabalık bir ailede doğmuş, büyümüş. Ve o evin kendi içerisindeki kurallardan ve dizayndan tam anlamıyla bir barınma elde edemediği için maalesef yurdun içerisinde kendine ait bir dünya yaratmaya, kendi özgürlüğünü elde etmeye çalışan birisi. Yurdun kendine ait has dinamikleri var ve bu dinamiklere ayak uyduran, yeri geldiğinde göz yuman, yeri geldiğinde başına bir şey gelmemesi için direnen birisi. Daha sonrasında hayatının içerisine, yani yurdun içerisine Ahmet geldiği andan itibaren başka boyutta şekillenen ve o şekillenişin izlerini gördüğümüz bir karakter kendisi.
Peki filminiz aslında bir büyüme hikayesi, bir gencin ailesinin baskısıyla kendi istekleri arasında sıkışması meselesi. Siz böyle bir şey yaşadınız mı gerçek hayatta?
Yani insan bence kendi hayatında var olduğu andan itibaren bu sıkışma üzerinde, özelinde söylemiyorum tabii ama sıkışmalar yaşıyor. Kendimin de yaşadığı hani çokça sebepler olabiliyor. Yani yeri geldiği zaman ruhen, o manevi taraftan, yeri geldiği zaman maddi taraftan. Burada da aslında o iki dünyanın birbiriyle zıtlaştığı yerleri iyi şekilde anlatabilmişizdir diye umuyorum.
Bu sizin Nehir Tuna ile ilk çalışmanız değil. Ayakkabı adlı kısa filminde de oynamışsınız. Nasıl bir araya geldiniz Nehir Tuna ile? Nehir Tuna sizi nasıl keşfetti?
Aslında şöyle, Didem 56 daha öncesinde oynadığım bir işte bir kostüm şefimizin arkadaşı. Kendisi beni o şekilde tanıyor ve görüyor, izliyor. Daha sonrasında iletişim haline geçtik. 2017 senesinde Ayakkabı Kısa filmini yaptıktan sonra Nehir bana bak sakın büyüme, biz bu işi yapacağız ve hani devamı gelecek gibi bir söylemde bulundu. Şu anda da buradayız gördüğünüz gibi, o yüzden bakalım yani inşallah Daha da iyi olacak.
Tabii dünya prömiyerini Venedik'te başladı ve birçok Marrakeş dahil birçok yerde gösterildi, ödüller aldı. Oradaki tepkiler nasıldı? Nasıl hissettiniz orada filmi izlerken ya da seyircilerin tepkilerinde neler hissettiniz?
Hayatımdaki ilk canlı alkışı bu kadar yoğun bir duyguyla ben ilk defa Venedik'te aldım. O an zaten böyle tavşan ışığa bakar ve kalır ya, hani ne oldu şimdi acaba gibi bir yerdendi benim için. Yani inanılmazdı tabii ki, yani o duygu orada yaşamak, onu hissetmek yani muazzamdı ki keza Doğa da Marrakeş'ten en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Yani tepkisini gördüm ve o da böyle kalıyor ve yani o yüzden yani çok inanılmaz şeyler bunlar yani yaşadığımız süreçler. O yüzden inşallah devamı gelir.
Çekimde çok zorlandığınız sahneler oldu mu?
Oldu, olmaz mı? Yani şöyle, Florian Her'in ve Nehir'in istediği bir açı var ve o açıyı bir türlü tutturamadık. Işık gerek setin ekonomik sebeplerinden kaynaklı. O an böyle sürekli tekrar almamız gerekiyor ve Doğa da beni taşıyor. Artık 30. tekrarda abi dedim yani artık bittim yani ve hani böyle süreçler yani tabii ki ister istemez oluyor ve en zorlandığımız şey Şubat ayında biz İzmir Çeşme'de denize girmek zorunda kaldık. Yani set bittikten sonra biz hipotermi battaniyeleriyle böyle sarılıp pıtı pıtı otellere doğru gittiğimizi hatırlıyorum. O daha korkunçtu yani kesinlikle bizim için.
Anne, ben geri gitmek istemiyorum. Niye kendi evimde kalamıyorum ki zaten?
Çaylak. Arasaydın. Her şeyi çözeriz.
Bu film 2016 yılından beri süregelen bir yazım sürecindeydi. Nehir'in yaratıcısı olduğu, zaten yazdığı bir projeydi. Bütün bu fonlara başvurulduğu zaman ben zaten yapımcı olarak içerisindeydim. Yaratıcı yapımcıydım öncesinde. Ama bağımsız film çekmek kolay bir süreç değil. Bütün arkadaşlarımızın da bildiği gibi. Dahil olmuş oldum ben de. Hani yaratıcı yapımcılıktan ziyade yatırıcı yapımcı olarak da dahil olmuş oldum. Onun dışında oyuncularından biriyim zaten. Ahmet karakterimizin annesini oynuyorum.
Peki bu yapımcılık kısmını ilk önce anlatır mısınız? Nasıl bir süreçti sizin için?
Şöyle, bağımsız filmlerde zaten kolay bir süreç olmuyor. Yurt dışındaki fonlara başvuruyor oluyorsunuz ve bu konuyla ilgili en önemli şey pes etmiyor olmanız gerekiyor. Yani önce inanç, sonra bu gayede de devamlılık söz konusu. Sonrası zaten çok inandığınız bir proje ise, çok inandığınız bir hikaye ise kendini gerçekleştiriyor. Venedik'te açtık filmimizi. 8 aylık bir süreçten bahsettiniz. Dünya turnesindeyiz, hala devam ediyor. Herhalde bir artı 7-8 ay daha devam edecek diye düşünüyorum. Ama bu konuyla ilgili en en motive edici ve en böyle kalbimizi çarptıran Fransa'da hala vizyonda oluşumuz. 7. haftaya giriyoruz ve gerçekten hani çok çok güzel karşılanan bir ülkeden geri geldik.
Biraz da filmdeki rolünüzü anlatabilir misiniz?
Tabii bu film tamamıyla başrol karakterimiz Ahmet'in perspektifinden ilerleyen bir hikaye. Çekirdek ailesinde babasının sonradan dine dönmesiyle değişen bir hayat söz konusu. Ben de anne karakteri olarak anne ve oğul arasında kalan aslında her anne gibi, yani dünya genelinde olan her anne gibi Biraz daha dine dönen, kocasına karşı sesini duyuramayan ve kendini gösteremeyen bir karakter olarak biraz daha pasifize ama elinden geldiğince çabalayan ama sonuçlandıramayan bir anne karakterini oynuyor.
Evet, gerçekten çok pasif bir karakter, anne karakteri. Çocuğu için biraz daha sanki savaşmalı ya da daha değişik yollar izlemeli diye düşündüm ben de filmi izlerken.
Çok doğru söylüyorsunuz. Ben senaryoyu ilk okuduğumda anne daha pasifizeydi. Bir kadın olarak en azından çabalaması için fikir verip çok uğraştım. Bu kadarını yapabiliyoruz, onu söyleyeyim bu hikaye için. Çünkü çok erkek hikayesi ve çok böyle kadın var zaten. Kocasına çok güvenen, her şekilde onun onlar için en iyisini bildiğini düşünen bir kadın. Ama kadın bile kendi içerisinde oğlunun çığlıklarını duya duya bir değişime uğruyor. Aslında Ahmet herkesin hayatını değiştiriyor filmin hikayesi boyunca.
Bizler de hani anne olarak benim de çocuğum var. Daha çok kendi doğrularımızla çocuklarımızı büyütmeye çalışıyoruz. Ama bu böyle bir sıkışmışlık yaşadığı zamanlarda olabiliyor çocuklarımızın. Sizin böyle bir anınız var mı geçmişinizde?
Olmaz olur mu? Tabii ki var. Ben anne değilim her şeyden önce ama bir çocuktum. Tabii ki var. Mesela benim babam da çok katı biriydi. Ve bana söylediği bir şey aklıma geldi şu anda. Sen çok iyisin ama bağırınca seni kontrol edemiyorum derdi. Aslında kendimi duyurmaya çalışıyordum ben de. Bir çocuğun agresyona geçmesindeki tek sebep kendini duyurma çabası aslında. Ama babamın benim en sevmediğim özelliğiydi bu mesela. Bu aklıma geldi.
Boktan yerden kurtulmuşum. Özgürüm.
Oğlum ben oğlumu görmek istiyorum.
Benimle konuştuğu gibi benimle konuşuyor.